Haber Global Televizyonu. Efendim daha önce de dile getirmiştiniz yakın zamanda sağlıkta istihdama yönelik yeni bir atama olacağına. E, detayları belli oldu mu? Hangi branşta kaç personel alımı yapılacak? Keza Cuma günü Konya Şehir Hastanesi'nin de resmi açılışı olacak. E, atamada yine Şehir Hastanesi de dahil olacak mı? Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Bununla ilgili bir çalışma yapıldığını daha önce söylemiş idim. Bu çalışma devam ediyor. Önümüzdeki haftalar bununla ilgili sayılar ve hangi alanlarda alım yapılacağı netleşmiş olacak. Bunun çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Bu alımın bu yıl içinde gerçekleşeceğini, özellikle yeni açılan hastanelerimizle ilgili olacağını da söylemek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Sizin bu konuyla alakalı yorum ve görüşleriniz nelerdir? Videonun altında bekliyorum. Temizlik, maske ve sosyal mesafe kurallarına uymayı unutmayalım. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.